Selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Umarım keyifler yerindedir. Hepinize yepyeni bir günden merhaba. Bugün sizlerle beraber One Man Squad böcek modunda bakalım rakiplerimizi indirmeye çalışacağız. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. Birazcık paslanmışım ama bundan sonra güzel güzel videolar gelecek, haberiniz olsun. Şimdi şöyle sohbet muhabbete başlamadan hemen önce hemen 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 önce bir dakika. Tamam, şu arkadaşlarımızı bir yok ettik. Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Hatta uzun zamandır One Man Squad oynamıyorum. Ee, o nedenle birazcık paslandım ve kendimi artık geliştirmek istiyorum. Bakalım eskisi gibi şöyle güzel güzel videolarımızı çekeceğiz. Haftalık programımız var. Her gün, yani her gün ee, One Man Squad olmayacak arkadaşlar. Her gün farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Ee, bilmeyen arkadaşlarıma söyleyeyim. Bir dakika. Söylemeden önce. Kız. Neredesin kız? Sen botsun ya. Tamam. Bu arkadaş botmuş. Bot arkadaşı aldık. Nono aynen. Ee, <laughs> aynen ne ya? Ee, bilmeyen arkadaşlarıma şimdiden söyleyeyim. Her gün saat yedide Nonolive'da canlı yayındayız. Bundan sonra dediğim gibi buraya da çok güzel video içerikleri atmayı planlıyorum. Şimdi buraya aldık. Güzel bir şekilde. Ee, bug'imiz de var. Gayet iyi. Bir iki level kask bulduk mu? Şimdi buradan da bir militariye gideriz. Ondan sonra rakiplerimizi pataküte vururuz diye düşünmekteyim ama hadi bakalım. Bu arada bu sekiz ya da dokuzuncu video e, deneyişim. Gerçekten paslanmışım uzun zamandır oynamadığımdan dolayı. Hatta rankımı da epey bir düşürdüm. Bakalım neler olacak. Tam şu an YouTuber Ligi'nde bir maç yapıyorum. Hatta YouTuber Ligi'nde değil de biraz daha yüksek. Onu söyleyeyim. Bakalım neler olacak. Şimdi ben hemen hızlıca şuradan bir military bölgesine doğru bir ilerleyeyim. Buradaki rakiplerimizi bir vuralım. Bu adam var mıdır? Oo, takla atma Gürhan, takla atma. Çok iyi. Çok iyi. Buradan da oraya headshot atmazsın B M yedi ile. Ee, bu bot muydu adam mıydı hiçbir fikrim yok. O yüzden hemen hızlı bir şekilde buraya bir gireceğim. Buraya bakmamışlar. Temiz gibi duruyor.
Zannedersem burada adam yok ya. O zaman ben hemen ufak bir şurayı bir lootlayayım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
A few moments later.
Ee, zannedersem burada hiç adam yok. Direkt hemen şuradan şu arabaya bineceğim. Bir Nova bölgesine doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Nova'dan Mighty Farm Shelter tarzında fıtı fıtı gideriz. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım Camaro. Götür bizi kardeşim. Let's go.
Fıtı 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 fıtı.
Bakalım Nova bölgesine atlayan arkadaşlarımız oldu mu? Şöyle direkt batır kütür girdik buraya ama. İyi mi ettik kötü mü ettik? Aynen aynen. Selamun aleyküm. Tamam. Bir rakibimizi düşürdük. Sinek var. Ve bu sinek benim sinirimi bozdu şu an. Solda açılıyorlar. Öteki arkadaş yan evde. Adam biraz dişli çıktı zannedersem ha. Dur bakalım. Şimdi şuradan balkona güzel bir bomba atarsak. Hmm. Tam olarak nerede bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir karşıya geçelim. Başarısız bir bomba.
Çok güzel be. Fırtına kardeşim. Öpüyorum seni. Var ya tam nerede yattığını biliyordum ha. Efsane bomba atmışım. Çok güzel. Burada da rakibimizi indirmeyi başardık. Hemen şimdi şuradan hızlıca bir lootumuzu yapalım. Oh kardeşim oh. Mis mis mis. Lootumuzu yapalım. yedi leşimiz var. Bu maç şöyle bir on beş on altı leşi görmek istiyorum. Şu an toplamda kırk kişi var bizle beraber. İnşallah çıkartırız. Zaten on beş leş altı da video atmayı düşünmüyorum sizlere arkadaşlar. Daha güzel olsun diye en azından birazcık iyi olur ya. Ne öyle ya kardeşim beş leşle. Hadi bakalım, let's go. Şimdi Nova bölgesini de temizlediğimize göre büyük bir ihtimalle Maita ya da Shelter tarafında adamlar var. Ee, bir de oraya gidelim. Bakalım oradaki rakiplerimizi alalım. Şu an otuz dokuz. Bir kişi eksilmiş. Arkadaşlar İstanbul çok sıcak. Bilmiyorum videoda belli oluyor mu ama yüzüm zaten acayip bir şekilde parlıyor. Fark ettiyseniz. Abi şu an kollarıma kadar ter, terdeyim. Yani acayip sıcak ya. Ya böyle bir sıcak yok. Abi öleceğim. Vallahi sıcaktan öleceğim artık, kusacağım. Kollarım, bacaklarım, her yerim kaşınıyor. Ve bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Gerçekten zor. Ay iyi geldi ha. Dur, ben azıcık kendimi bir vantilatörleyeyim. <laughs> Geliyorum. Şimdi oraya baktık, buraya baktık, şuraya baktık. Oo, oo, buranın içine drop düşmüş. Neyse. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. yirmi dokuz kişi var. Sayı çok azaldı ya. on beş leş yapmamız lazım. Hemen ben buradan nereye gitsem? Nerede adam bulabilirim ki? Okulda adam vardır belki. Hemen şuradaki fabrikaya bakacağım. Sonrasında direkt okula gideceğim. İnşallah şöyle okulda üçlü beşli dokuzlu onlu takımlar olur. Hadi bakalım. Oo! Oo! Ya böyle bir karşılaşma yok.
İnşallah şöyle okulda üçlü beşli dokuzlu onlu takımlar olur.
Abi hayatımda ben böyle bir karşılaşma görmedim ya. Peki abi.